Geç Medet geç.
Sağ ol abi.
Vay. Vay. Vay, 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 vay. Medet görüyor musun?
Abi vallahi şaşkınlıklar içindeyim. Ya her şey yerli yerinde.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Ya burayı daha dün dağıtmamışlar mıydı? Ben mi yanlış hatırlıyorum?
Onlar yıkar, biz tekrar yaparız. Demirden korksak trene binmezdik arkadaşım.
Bak lafın doğrusu bu.
Ana.
Vallahi helal olsun.
Hayrola, sizin işiniz ne var burada?
Ya bir arkadaşa bakıp çıkacaktık da. Gerçi arkadaş denmez ona da.
Geldim geldim lan. Geldim.
Ha. Çomağınız var mı? Bahsettiğimiz it bu da.
Allah Allah. Vartolu!
Ne?
Bir dur lan. Zaten başımızda bir sürü dert var lan.
Neymiş sizin derdiniz?
Ya senin canını yerim lan.
Ay tosunum benim.
Ya bizim bu çocuğu Berlin'in dışına çıkartmamız lazım.
İyi, az kalmış işte.
Ya arkadaş, biz düz yolda yürüyemiyoruz. Bize bütün yollar kapalı, anladın mı?
E tamam. Çıkın buradan. Sağa dönün. Ormana girin. Nehir var. Köprüyü bulana kadar yürüyün. Köprüyü geçtikten sonra diğer taraf Potsdam. Berlin'den çıkmış olursunuz yani.
Yani danke schön mein Bruder de. Niye bunu daha önce söylemedin ya?
Tamam abi, siz sormadınız ki. Sorsaydın söylerdim tabii ki.
O da doğru. Peki ne kadar sürer öyle çıkmak?
Vallahi buradan ormana girdikten sonra en fazla üç saat sonra oradasınız.
Hey.
İyi.
Çocuk kimin?
Benim.
Benim.
Yani bizim. Yani amcalarıyız, amcaları. Bu en uzaktan amcası bu. Sülalecek sevmeyiz bunu.
Pislik. Tövbe tövbe.
Ee, amcası. Gel amcası. Zimmerman pezemengini ara. Mal hazır de. Çocuğu babasına teslim edelim. Tamam. Hadi yürü. Hadi görüşürüz. Allah'a emanet.
Tosunum benim be. Ay maşallah.
Selamünaleyküm canım.
Aleykümselam. Nereye?
Umre'ye Allah nasip ederse.
Senin bu çocuğun kim olduğundan haberin var mı?
Var.
O zaman bu çocuğu bize vereceksin. Bak burada yetmiş iki milletten adam var. Hepsi göçmen. Öyle ya da böyle bu çocuğun babası hepimizin canını yaktı. Kardeşlerimizi kaybettik. Dükkanlarımızı yıktılar.
İsim neydi abi?
Mutlu.
Mutlu abi. Hiç kusura bakmayacaksın. Ben bu çocuğu sana vermem. Bu Sabi daha el kadar ya. El kadar el.
Hepsi en başta çocuk oluyor kardeş. Bizim gibi. Sonra büyüyorlar. Evlerimizi yakıyorlar. Bu da büyüyünce aynı babası gibi olacak.
O zaman hiç kusura bakmayacaksın. Bir yirmi yıl kadar bekleyeceksin. Büyümesini. Büyüyünce soracağım hesabını. Ya siz bu çocuğu alırsanız, hırpalarsanız, sizin o dazlak şerefsizlerden ne farkınız kalır? Ben bu çocuğu vermeyeceğim. İlla almak istiyorsanız önce benim canımı alacaksınız. Alabiliyorsanız buyurun alın.
Yaka paça tut, bırakma ki kaçsın. Laga luga yok, bizi bilen kaçsın. Devran döner hop ne ayaksın. Başa başa dön, döke saça gör. Tıka basa söz, burada kral olur bön. Kapa kapa göm, şehir olur köz. İş faize şön, soğuk hava camı ör. Çukur, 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 çukur. Ich bin Çukur, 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 çukur. Ich bin Çukur, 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 çukur. Ich bin Çukur, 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 çukur.
Ausgezeichnet, Herr Vartolu. Bravo.
Lan. <laughs> Allah, ne yaptın herif bu ya?
Tosun bu, tosun.
Kerataya bak ya.
Dankeschön.
Hadi lan oradan.
Abi, bu çocuk dazlak mazlak olamaz. Anadolu'nun sesini duymasa da kokusunu aldı bir kere.
Jetzt habe ich das Vertrauen von Krokodil Celil wohl endgültig verloren. Der Flashspeicher gehörte Ihnen. Aber es hat sich gelohnt. Ich halte mein Versprechen und Ihnen gehört jetzt dieser Stick.
Artık Timsah Celil'in bana karşı güvence kalmadı. Böyle olması belki daha iyi. Ben sözümü tutan bir adamım diyor. Bu flash belleği siz hak ettiniz. Bunu size vereceğim.